Başakşehir'in golcü oyuncusu Okaka'nın açıklamaları Adana Demirspor'a kadar uzandı. Nedeni ise bir soru üzerine Süper Lig'deki bir oyuncu en beğendiği isim olarak dile getirdi. Öncelikle Okaka'yı tanıyalım. Stefano Okaka dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu. Nijerya kökenli olan İtalyan futbolcu Roma altyapısında yetişti. Henüz on altı yaşındayken Roma A takımı ile maçlara çıkmış ve dikkati çekmişti. Santrafor mevkiinde oynamakta. iki bin yedi yılında S B takımlarından Modena ile anlaştı. Okaka sırasıyla Roma, Modena, Brescia, Fulham, Bari, Parma, Spezia, Sampdoria, Anderlecht, Watford, Udinese, İstanbul Büyükşehir takımlarının formasını giydi. Şimdiki hedefi ise yeniden İtalya A milli takımına dönmek. Okaka'yı iştahlandıran ise Süper Lig'deki önemli bir yıldız golcü. Önceki gün Okaka soruları yanıtladı. Sorulardan biri de beğendiğiniz Süper Lig'deki golcü şeklindeydi. Okaka da Adana Demirspor'dan Balotelli'yi dile getirdi. Tabi Balotelli'nin milli takım serüveni de değerlendirdi. Balotelli'yi örnek alan Okaka da İtalya milli takımına döneceğini ve bu yönde performans sergileyeceğini açıkladı. Ancak öncelikle Balotelli'yi geçmesi gerekiyor.